Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü sohbetimizin konusu, evet, sahrada namaz kılan bir mümin alnı toz toprak veya çalı falan veya böyle küçük taşlar alnına yapıştığı zaman o alnını silinmesi veya silinmemesi hakkında içtihatlar ve hadisten çıkarılan hükümler. Birinci hadisimiz ve an Ebi Zerrin radıyallahu anhu kal, kâle sellem İzâ kâme ahadukum fissalati felâ yemsahil hasa. Evet. Fe inne rahmete tuvacihuhu. Ravahul hamsetu bi isnadin sahih. Ebu Zer, Allah ondan razı olsun, diyor Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Sizden biri namazda ayağa kalktığı zaman yüzünü yap, yüzüne yapışan ufak taşları silmesin. Neden? Çünkü rahmet ona yönelir. En adeta o toz veya o ufak taşlar alnına yapışmışsa Cenab-ı Hakk'ın rahmeti ona yönelmiştir. Öyleyse silmeyin. Ve fis seb'ati an Muaykibin radıyallahu anhu nahvuhu bi gayri ta'lil. Yani buna, buna benzer bir hadis o da naklediyor. İn kunte fa'ilen fevahideten. İlla da eğer yapman gerekiyorsa, yani senin alnına toz, toprak veya taş yapışmışsa, eğer silmek gerekiyorsa, rahatsız ediyorsa o zaman bir sefere mahsus yap. Yoksa ikide bir o hareketi yapma. Bu iki hadisten çıkarılan hükümler nedir? Birincisi, bu hadisi nakleden Ebu Zer diyor ki namazda yüze yapışan taşı, toprağı silmenin haram olduğunu gösteriyor. Subhanallah. Bu sizden biri namazda ayağa kalktığı zaman rivayetinden açık bir şekilde anlaşıldığı gibi namaza kalktığı zaman rivayetinde kast edilen de odur. Çünkü namaz dışında secde yerlerini silmenin yasaklamasının bir anlamı zaten yoktur. Yani namazda silmek nedir? Haramdır diyor. Sünen kitaplarındaki Muaykib hadisi de hepsi de bu hususta çok açıktır. Bütün bu rivayetlerde yüzü silmekten maksat eli sıvazlanarak üzerindeki taş toprağın giderilmesidir. Cumhur'a göre ise, demek ki cumhurun içtihadına bakacağız. Üç kez tekrarlanmadığı ve ihtiyaç duyulmadığı zaman namazda yüzü silmek mekruhtur. Demek cumhur ulema diyor ki namazdaki o taşı, o alnına yapışan taşları silmek nedir? Mekruhtur. Ama burada ne diyor? Namazda yüze yapışan taş toprağı silmenin haram olduğunu gösteriyor. Bu da ayrı bir içtihattır. Evet.
Üç kez tekrarlanırsa veya ihtiyaç yokken yani ikide bir silerse o da haramdır. Ve namaza, namazın fasitliğine delalettir. Namaz fasit olur. Namaz batıl, batıl olur. Bunun delili daha önce Hazreti Aleyhisselam'ın evet Umame binti Zeynep radıyallahu anh'ın taşıyarak namaz kılması konusunda zikrettiğimiz gibi namazda yapılan az hareketin affedildiğini gösteren bazı delillerdir. İmam Malik ise bunu yapmanın caiz olduğunu söylemiştir. İmam Malik içtihadı da budur. Ama ala kulli hal cumhurun içtihadı nedir? Yani zaruret olmadıkça silme, sildiğin zaman da mekruhtur, namazı bozmaz. Ama üç hareketi bir anda geçmesin. Geçerse yine İmam-ı Azam ve Şafii'ye göre namazı fasid olur. Ebu Zer hadisi yasaklamanın illetini şöyle açıklamıştır. Neden yani silmek yasaktır? Rahmet ona yönelir. O yani alnına yapışan taşa veya toprağa yönelir. Buradan anlaşılan şudur. Böyle yapmakla kişi namazdaki yönelişini kesintiye kesintiye uğratır. Yani o huşu'u ne yapar? Bozar. Ve böylece Yüce Allah'ın namaz kılanın tecelli ettiği rahmetinden pay alamaz. O Allah'ın hani bazen diyorlar ya biz namazdan ne yapmıyoruz? Yani haz alamıyoruz. Demek ki namaz kılan bir adam çok zaruret tehlike olmadıkça herhangi ona bir şey yapsa dahi hiç karışmayacak. Ta ki o namazı huşuyla ve o namazdan huzur ve saadeti bular. Eğer bu hareket namazı ıslah için yapılırsa eziyeti gidermek için zaruret miktarınca olması caizdir. Hadiste taş ve toprağın zikredilmesi onların yaşantısına göre göredir. Arka arkaya çok hareket yapmaksızın namaz kılana eziyet ve sıkıntı veren her şeyi izale etmek de taş ve toprağı izale etmek gibidir. Yani ne olursa olsun arka arkaya hareket etme. Üç hareketi geçerse namazın fasit olur. Namaz kılanın veya secde edilen yeri namaza başlamadan önce bir namaz kılıcı orayı temizlemesi lazım. Dolayısıyla yani bu imkan varsa bu imkanı namazdan önce yapılması lazım ki ta ki namazda böyle bir şey yapmasın. Eğer namazdan önce, namazdan önce bunu yaparsa zaten namaz kılıyor. Alnı nereye gidiyorsa orayı görüyor. Orayı temizlese o da onun için nedir? Mustahaptır. Cenab-ı Hak bu şekilde bu hadisleri okuyup, anlayıp istifade eden müminlerden eylesin bizleri. Evet, yine münacattan bir bölüm okuyacağız. <clears throat> Ey Fatır-ı Kadir, ey Mudebbiri Hakim, ey Murabbi Rahim, Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın talimiyle ve Kur'an-ı Hakim'in dersiyle anladım ve iman ettim ki nasıl nebatat ve eşcar seni tanıyorlar. Senin sıfat-ı kutsiyesini ve esma-i husnanı bildiriyorlar. Öyle de zihayatlardan ruhlu kısmı olan insan ve hayvanattan hiçbirisi yoktur ki cisminde ve gayet muntazam sa- saatler gibi işleyen ve işlettiren dahili ve harici azalarıyla ve bedeninde gayet ince bir nizam ve gayet hassas bir mizan ve gayet mühim faydeler ile yerleştirilen alet ve duygularıyla ve cesedinde gayet sanatlı bir yapılış ve gayet hikmetli bir tefriş ve gayet dikkatli bir muvazene içinde konulan cihazat-ı bedeniyesiyle senin vücubu vücuduna ve sıfatlarına hak, ve sıfatlarının tahakkukuna şehadet etmesin. Çünkü bu kadar basirane, nazik sanat ve şuurkarane ince hikmet ve müdebbirane tam muvazeneye elbette kör kuvvet ve şuursuz tabiat ve serseri tesadüf karışamazlar ve onların işi olamaz ve mümkün değildir. Ve kendi kendine teşekkür edip öyle olması ise yüz derece muhal içinde muhaldir. Çünkü o halde her bir zerresi, her bir şeyini ve cesedinin teşekkülünü belki dünyada alakadar olduğu her şeyini bilecek, görecek, yapabilecek, adeta ilahi gibi, adeta ilah gibi hatalı bir ilmi ve kudreti bulunacak. Sonra teşkil, teşkili ceset ona havale edilir ve kendi kendine oluyor denilebilir. Ve heyet-i mecmuasındaki vahdeti tedbir ve vahdeti idare ve vahdeti nev'iye ve vahdeti cinsiye ve umumun yüzlerinde göz, kulak, ağız gibi noktalarda ittifak cihetinde müşahede edilen sikke-i fıtratta birlik ve her bir nev'in efradı simalarında görülen sikke-i hikmette ittihad ve iaşede ve icatta beraberlik ve biri birinin içinde bulunarak ve birbiri içinde bulunmak gibi keyfiyetlerinden hiçbirisi yoktur ki senin vahdetine kat'i şehadette bulunmasın ve her bir ferdinde kainata bakan bütün isimlerin cilveleri bulunmakla vahidiyet içinde hayvan vahidiyet içinde senin ahadiyetine işaret olmasın. Hem nasıl ki insan ile beraber hayvanatın zeminin bütün yüzünde yayılan yüz bin envaı muntazam bir ordu gibi teçhiz ve talimat ve itaat ve itaat ve masak ve musakhariyetle ve en küçükten ta en büyüğe kadar rububiyetin emirleri intizamla cereyanlarıyla o rububiyetinin derece-i haşmetine ve gayet çoklukla beraber gayet kıymetli ve gayet mükemmel olmakla beraber gayet çabuk yapılmaları ve gayet sanatlı olmakla beraber gayet kolay yapılışlarıyla kudretinin derece-i azametine delalet ettikleri gibi şarktan garba, şimaldan cenuba kadar yayılan mikroptan ta gergedana kadar en küçücük sinekten ta en büyük kuşa kadar bütün onların rızıklarını yetiştiren ve rahmetinin hadsiz vusatine ve her biri emirber nefer gibi vazife-i fıtriye, fıtriyesini yapmak zemin yüzünde zemin yüzü her bir baharda göz mevsiminde terhis edilenler yerine yerinde yeniden tahtı yeniden tahtı silaha alınmış bir orduya ordugah olmak cihetiyle hakimiyetin nihayetsiz genişliğine kat'i delalet ederler. Hem nasıl ki hayvanattan her birisi kainatın bir küçük nuskası ve bir misal-i musagarası hükmünde gayet derin bir ilim ve gayet dakik bir hikmetle karışık eczaları karıştırmayarak ve bütün hayvanların ayrı ayrı suretlerini şaşırmayarak hadsiz, seyifsiz, noksansız yapıl, yapılmalarıyla ilim, ilminin yapılmalarıyla ilminin her şeye ihatasına ve hikmetin her şeye şumulüne evet adetlerince işaretler ederler. Öyle de her biri birer mucize-i sanat ve birer harikayı hikmet olacak kadar sanatlı ve güzel yapılmasıyla çok sevdiğim ve teşhirini istediğin sanat-ı Rabbaniye'nin kemal-i hüsnüne ve gayet derecede güzelliğine işaret ve her birisi hususen hayvanlar gayet nazdar, nazenin bir surette beslenmeleriyle ve heveslerinin ve arzularının tatmini cihetiyle senin inayetinin gayet şirin cemaline hadsiz işaretler ederler. Ve subhanallah. Evet, her şey Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatın tecellisine ne yapar? İşaret eder ve birer delil ve burhandır. Allah'ım biz de bu delil ve burhanların en mükemmel bir burhan olmayı bizlere de nasip ve müyessel eyle manaya harfiyle, mane isimden ya Rabbi beni ve bütün ehli imanı koru ve muhafaza eyle. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.